Tabiri caizse Allah bu işi bitireceğini ümit ediyorum. Bir günde görevimizden alındığımız gibi bir gün gelecek yine inşallah KHK'lılar olarak bir günde göreve döneceğiz. Teşbihte hata olmasın, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğinin arkadan yırtılmasının sonradan anlaşıldığı gibi bu KHK'lı arkadaşların da masum olduğu, suçsuz olduğu sonradan anlaşılacak. Buna inancım tam. Aşağı yukarı memuriyetten sonra 8'e yakın, 7 ya da 8 çeşit iş yaptım. Saymak gerekirse muhasebecilik, taksi şoförlüğü, nohutlu tavuklu pilav satışı yaptım. Bal sattım, alıp sattım. Emlak danışmanlığı yaptım. Sonra vale, otoparkta vale, araç park etme işi yaptım. Özellikle bazı sektörlerde para kolay kazanılmıyormuş. Bunu da öğrendik. Sivrisineği dahi öldüremeyen, ondan sonra kurbağa dahi deney de olsa kurbağa dahi kesemeyen insanlar terör yaftasıyla yaftalandı, isimleri lekelendi. Yani bana suç olan şeyleri söyleyin dedim. Ben dedim terör örgütü suçlamasıyla yargılanıyorum. Bana dedim işte molotof kokteylimi attın. İşte evinden silah mı çıktı? Yoksa silahlı bir eyleme mi katıldın? Onu silahlı eyleme katılanların içerisinde miydin? Bunları sorun. Ben ne devletime küstüm, ne milletime küstüm. Ben şu anlayıştayım. Benim bugünkü rızkım buymuş. Yani Allah böyle takdir etmiş. Çünkü hadiselere bakıyorum. Biz Allah'ın haram ettiği, hukukun yasak ettiği bir iş yapmadık. Kendi irademizle bu seçimi de yapmadık. Yani bunu seçmedik. Seçmememize rağmen, yapmamamıza rağmen bu başımıza gelmişse Allah'ın kader planında bu bizim üzerimizdeki takdiridir. Takdire de rıza göstermek lazım diye düşünüyorum. İsmim Bülent Bükülmez, Niğdeliyim. Niğde'nin bir köyünde doğdum, büyüdüm. Köylü çocuğuyum. Eğitim Fakültesi sınıf öğretmenliği, aynı zamanda yüksek lisans mezunuyum. Üniversitede gece okurken aynı zamanda ücretli öğretmenlik yaptım. Daha sonra KPSS sınavına girerek kazandım ve memur olarak atandım. 4 yıl adliyede zabıt katip olarak çalıştım. Daha sonra öğretmenliğe geçiş yaptım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın açmış olduğu müdürlük sınavını kazanarak da okul müdürü oldum ve 5 yıl idarecilik görevinde bulundum.
Aktif Eğitimciler Sendikası'nda da il teşkilatında başkan yardımcısı olarak görev yapmaktaydım. 2014 yılında yapmış olduğumuz bir basın açıklamasından dolayı 2016 yılında 17 ay sonra bir soruşturma geçirdik. Nisan 2016'da hakkımızda soruşturma açıldı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfettişleri muhakkik olarak geldiler, ifadelerimizi aldılar ve görevden atılma teklifiyle Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk ettiler. Ben ilk defa bu terör örgütüyle alakalı olduğumu o muhakkiklerin bana sormuş oldukları sorularda görmüştüm zaten. 16 tane sorular sordular, yönelttiler. Daha sonra 15 Temmuz oldu malum olduğu üzere. 15 Temmuz'dan sonra da 26 Temmuz'da gözaltı yapıldı. Ben teşkilatlanmadaki 5 arkadaş olarak hani gözaltına alındığımızı düşünüyordum. Oysa ki 26 arkadaş olarak gözaltına alınmışız. Bunu sağlık raporuna hastaneye gittik. Orada arkadaşları gördük. Tabii onlar adına da üzülmüş olduk. Daha sonra mahkemeye celbedildik. Mahkemeye çıktık. Tabii ki 26 kişi olduğumuz için bizi büyük bir salona aldılar. Herkes birbirinin ifadesini dinliyor. Sırası gelen kalkıyor, konuşuyor. Yarım saat ifade veriyor. Tabii trajikomik olaylar da var. <clears throat> Hakim de bizi serbest bırakacakmış gibi herkesin ifadesini dinliyor. Teferruatlı bir şekilde. Herkesin ifadesi böyle yarım saat 45 dakika sürüyor. Bir arkadaşımız, fen bilgisi öğretmeni arkadaş, ifade veriyor. Tabii ki herkesin ifadesi ajitasyon, yani ağlamaklı, böyle hüzünlü bir şekilde oluyor. Tabii ki arkadaşların birçoğu ilk defa belki hakim savcı karşısına çıkıyor. Onun da etkisi var. Fen bilgisi öğretmeni arkadaş ifade veriyor. İfadesinde aynen şunu diyor. Hakim Bey, ben işte üniversitede okurken laboratuvarda deney yapacaktık. Deneyde kurbağa kesmemiz gerekiyordu. Ben bir kurbağa bile kesemedim. Hakim de kurbağa değil de kurban anlıyor. Yaz kızım diyor, kurban kesemezmiş diyor. Arkadaş müdahale ediyor. Hakim Bey kurban değil kurbağa kurbağa diyor. Sonra yine aynı arkadaş, Hakim Bey ben akşam işte nezarette kaldım. Nezarette koluma sivrisinek kondu. Ben şöyle sivrisineği vurup da öldüremedim diye ifade verdi. Tabii ki buradan şu anlam çıkıyor. Sivrisineği dahi öldüremeyen, ondan sonra kurbağa dahi deney de olsa kurbağa dahi kesemeyen insanlar terör yaftasıyla yaftalandı, isimleri lekelendi.
Bu çok bir acı bir durum aynı zamanda. Netice itibariyle biz gece 3'e kadar sorgumuz sürdü. Yani yaklaşık bir 10 saatten sonra. Sonra baktık hakim kararı açıkladı, sorgu hakimi. Fix menü <laughs> yani hepimiz tutuklanmışız. Sabahın 6'sında <clears throat> koğuşa girdik. Tabii Allah şahit, ben hani ilk defa cezaevine girdiğim için zannettim ki işte diğer suçluların içerisine verecekler. Dedik onlara da en azından içeride faydamız dokunur. Onların ıslah olmaları adına faydalı olur diye düşünmüştüm ama öyle değilmiş. Biz terörist olduğumuz için, terör suçuyla yargılandığımız için bize ayrı bir koğuş açmışlar. 26'mız bir koğuşta kaldık. Tabii koğuşta da güzel anılarımız oldu. Üzüntülü anılarımız oldu. Bir yıla yakın tutuklu yargılandım. Daha sonra 6 yıl 3 ay hapis cezası verilerek tahliye edildim. Şu anda dosyam Yargıtay'da. İçeride aynı zamanda başımdan geçen bir hadiseyi anlatayım. Avluda volta atarken bizim koğuşların üst tarafında tek hücreler vardı. Oraya işte diğer suçlardan işte koğuşta kavga etmiş olanları getirirlerdi. Oraya koyarlardı. Orada 2 hafta kadar durduktan sonra başka bir koğuşa sevk ederlerdi. Bir tane 25 yaşında delikanlı 3-5 gün oldu gelelim. Tabii ki bu arkadaş koğuştan eşyalarını istemiş. İnfaz koruma memurları da vermemiş yönetmelik gereği. Onlara kızdığı için permatik bıçağın içerisindeki jileti çıkarıyor. Kendisini jiletliyor. Kolunu jiletliyor. Daha sonra da zile basıyor. İnfaz koruma memurlarını çağırıyor. İnfaz koruma memurları gireceği sırada da onlara hitaben gireni diyor keserim diyor. Tabii sesleri ben avludan duyuyorum. Neyse infaz koruma memurları giremediler. Gittiler. Ben seslendim, dedim Ahmet problem nedir? İşte böyle böyle oldu. Dedim hani bize söyleseydin biz bir çözüm yolu sana sunabilirdik. Böyle yapman doğru bir davranış değil. Kendine zarar vermişsin. Bak kan akıyor. Ondan sonra. Ne yapayım abi dedi. O zaman dedim şu elindeki jiletleri dedim avluya at. Sonra da dedim zile bas, infaz koruma memurları gelsin seni revire götürsünler, yaralarını sarsınlar dedim. Dediğimiz gibi de aynı şekilde yaptı. Sonra yarım saat sonra geldi.
Buradan şunu gördüm ben. Yani kendisine kasteden bir insan şah damarına jileti atar, bitirir işi. Bu çocuk sevgisiz büyümüş, sevgiye aç olarak büyümüş. Kendisine ilgi çekmek istiyor. Yani infaz koruma memurlarının ona ilgi göstermesini istiyor veya insanların ona ilgi göstermesini istiyor. Hal diliyle bunu anladım ben ve çok üzüldüm durumuna. Şimdi 25 yaşındaydı ve 9 tane suç dosyası vardı. Ve her suçtan sonra çıktığında başka bir suç işlemiş girmiş, başka bir suç işlemiş girmiş. Buradan şu anlaşılıyor ki insanların bedenine 50 tane de kilit vursanız, üzerine prangaları kapatsanız, demirleri kapatsanız sonuçta ıslah olmaz. Çünkü ruhlarını ıslah etmedikçe. Onun için 15 yıl hapis yerine bu insanlara 15 hafta belki iman ve Kur'an dersi verilse ruhları daha çabuk ıslah olur kanaatindeyim diye düşündüm. Böyle bir anım var içeride de. Netice itibariyle biz bir yıla yakın içeride kaldıktan sonra dışarı çıktık. Tabii ki dışarısı içeri gibi değil. İçeride bir bakıma kahvaltımız, öğle yemeğimiz, akşam yemeğimiz hepsi hazırdı. Bir geçim derdi yoktu. Dışarıda tabii ki bir işe girip çalışmak icap ediyordu. Tabii bir ay kadar iş aradım Niğde'de. Niğde küçük yer, herkes herkesi tanıyor. İş vermeyi bırak, selam alan selam veren yok. Sonra tabii Niğde'yi kısa bir süre terk ettim. Ailem Niğde'de kaldı. Ben İstanbul'a gittim. İstanbul'da 4 ay kadar bir emlak danışmanlığı yaptım. İşlerimiz rast gitmedi. Tekrar döndüm. Muhasebecilik yaptım. Taksi şoförlüğü yaptım belirli bir müddet. Network marketing işi yaptım. Sonra çay ocağı çalıştırdım. Nohutlu tavuklu pilav sattım. Ondan sonra hayatım hep böyle mücadeleyle, iş uğraşıyla geçti. Tabii ki hani bir cezamız olduğu için de uzun vadeli işlere de tabii ki yönelemedik. Tabii ki hayat devam ediyor. Hayat mücadele ister. Ben ne devletime küstüm, ne milletime küstüm. Ondan sonra ben şu anlayıştayım. Benim bugünkü rızkım buymuş. Yani Allah böyle takdir etmiş. Çünkü hadiselere bakıyorum. Biz Allah'ın haram ettiği, hukukun yasak ettiği bir iş yapmadık. Kendi irademizle bu seçimi de yapmadık. Yani bunu seçmedik. Seçmememize rağmen, yapmamamıza rağmen bu başımıza gelmişse Allah'ın kader planında bu bizim üzerimizdeki takdiridir. Takdire de rıza göstermek lazım diye düşünüyorum. Onun için bu iş bizimle başlamadı, bizimle de bitmeyecek. Allah tabiri caizse Allah bu işi bitireceğini ümit ediyorum. Bir günde görevimizden alındığımız gibi bir gün gelecek yine inşallah KHK'lılar olarak bir günde göreve döneceğiz. Bundan hiç şüphem yok.
Tabii ki bu aşamada akıl, ruh ve beden sağlığını korumak lazım. Müstakim düşünmek lazım. Hukuksal olmayan bir uygulamayı biz hukuku kullanarak hakkımızı aramaya çalışıyoruz. Hukukun dışına da çıkmayacağız. Sonuna kadar mücadelemizi vereceğiz ve hakkımızı alacağız inşallah. İçeride yine arkadaşlara onu söylemiştim. Hani bu bir hukuksal bir dava değil, siyasi bir dava. Siyasi davalarda da siyasi konjektür değişmedikçe bazı şeyler düzeleceğe benzemiyor. Ama tabii ki sebeplere göre biz yine dilekçeyi yazalım, tutukluluğumuza itiraz edelim, gerekli mercilere itirazımızı yapalım, davamızı açalım demiştim. İçeri girdikten sonra ilk duruşmamız 6 ay sonra oldu. Tabii ki ilk duruşmaya çıktığımda hakimin bana söylediği işte sana 16 tane soru soracağız. Bunlara kısa kısa cevap vereceksin. Dedim bu kadar mı dedim. Yani 6 aydır dedim ben dedim yatıyorum dedim. Ne için yattığımı bilmiyorum. Dedim benim de dedim savunma hakkım var dedim. Kaldı ki dedim zamanında dedim yani insanlar 3 gün savunma verdiler yani. Bu sanığın veya şüphelinin en doğal hakkıdır. 4 sayfa savunma hazırlamıştım. Sonra işte hakim dedi ki o zaten dedi yazılı metin dedi. Ver dedi dosyana koyalım taratalım. Yok dedim ben dedim okuyacağım. Siz de dedim dinleyeceksiniz. Katip de dedim yazacak. Sonra işte 4 sayfa savunmamı başladım okumaya. Katip yazıyor. Bir sayfa kadar yazdı. 3 tane hakim var zaten. Bir tanesi başkan, iki tanesi üye hakim, bir tane de savcı bey var. Sıkıldılar haliyle. Ondan sonra başkan müdahale etti. Dur kızım dedi. Tamam dedi. Ben okuyorum sen dinle. Dinliyorum dedi. Sen oku dedi bana dedim. Neyse okudum. Ondan sonra tabii ki bazı sözlerimiz herhalde dokundu ki bu sefer biz savunmamızı yaptıktan sonra <laughs> tekrar sorular gelmeye başladı. Ondan sonra yurt dışına çıkmışsın, işte şunu yapmışsın, bunu yapmışsın vesaire. Mesela bir tanesi işte çok fazla Wi-Fi bağlantın olmuş. Bu normal mi diyor mesela. Dedim bu suç teşkil etmediği sürece normaldir dedim. İşte bir tanesi diyor işte telefonundan işte 1600 tane telefon rehberinden kayıt var. Bu normal mi? Dedim yani bunların hiçbiri suç değil ki. Yani bana suç olan şeyleri söyleyin dedim. Ben dedim terör örgütü suçlamasıyla yargılanıyorum. Bana dedim işte molotof kokteylimi attın. İşte evinden silah mı çıktı? Yoksa silahlı bir eyleme mi katıldın? Onu silahlı eyleme katılanların içerisinde miydin? Bunları sorun. Sonuçta şimdi 15 Temmuz'da bir darbe olmuş netice itibariyle. Ben darbeye karışmamışım. Darbe günü Boğaz Köprüsü'nde değilmişim. Darbecilerin hiçbirini tanımıyorum. Onlarla hiçbiriyle iletişime girmemişim. İletişim olmamış. Ama bunların hiçbiri yargılanan arkadaşların dosyasında hiçbirinde yoktur eminim yani.
Ne var bunların yerine? İşte burs verdin mi, kurban verdin mi, sohbete katıldın mı, sohbet yaptın mı? Şimdi Müslüman bir ülkede Kur'an okudun mu, ondan sonra sohbete katıldın mı demek, bunlar Türk Ceza Kanunu'na göre de bir suç teşkil etmiyor ki zaten. Yani buradan da işin hukuksal bir dava olmadığı, siyasi bir dava olduğu açıkça ortada zaten. Netice itibariyle hani gerçeklerin ben zaman geçtikçe ileride anlaşılacağına, masumların gerçekten suçsuz olduğuna, ortaya çıkacağına inanıyorum. Hani teşbihte hata olmasın, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğinin arkadan yırtılmasının sonradan anlaşıldığı gibi bu KHK'lı arkadaşların da masum olduğu, suçsuz olduğu sonradan anlaşılacak. Buna inancım tam yani. Ama orada bir manidar bir şey daha var. Yakup Aleyhisselam'a Allah nida ediyor. Diyor ki biliyor musun diyor, ben sana neden Yusuf Aleyhisselam'ı geri diyor verdim. Sen diyor sadece benden beklediğin için. Onun için ben buradan KHK'lı arkadaşlara da mesaj gönderiyorum. Sadece Allah'tan beklesinler. Tabii ki sebepleri yerine getirecek miyiz? Elbette getireceğiz ama beklentimiz Allah'tan olacak. Kesinlikle umutluyum. Hiç şüphem yok. Zerre kadar tereddütüm yok. Ama ben hayatımı, yaşantımı bir şarta bağlamış da değilim. Yani göreve dönme şartına bağlamış değilim kesinlikle. Hayat devam ediyor. Ben bugün ne yapmam lazımsa onu yapıyorum. Gerek geçimim adına, gerek insanlığım adına, gerek vatandaşlığım adına, gerekse kulluğum adına ne yapmam gerekiyorsa, nasıl yaşamam gerekiyorsa o şekilde yaşıyorum. Kesinlikle şarta bağlamış değilim. Şu anda acizane bir bebek çocuk giyim dükkanı çalıştırıyorum. Evet. Tabii ki memurlukla esnaflık arasında illaki fark var. Bizzat hayatın içerisindesiniz. Birinde her şeyiniz, mesela işte 20 yıl bu işin eğitimini almışsınız öğretmenlikte ve çok rahat bir şekilde ifa yapıyorsunuz. Aynı zamanda bir şey endişeniz yok. Nasıl diyeyim? Geçim endişeniz yok. Çünkü sabit bir maaşınız var görevinizi yaptığınız sürece. Ama esnaflıkta öyle değil. Değişken bir geliriniz oluyor. Bir gün işleriniz çok iyi oluyor. Başka gün işleriniz o kadar olmayabiliyor. Ondan sonra her gün veya her ay aynı karı elde edemeyebiliyorsunuz. Tabii ki bunu yapan ve başarılı olan insanları takip ederek öğrenmek lazım. O şekilde öğrendim. Aşağı yukarı memuriyetten sonra 8'e yakın, 7 ya da 8 çeşit iş yaptım. Saymak gerekirse muhasebecilik, taksi şoförlüğü, nohutlu tavuklu pilav satışı yaptım. Bal sattım, alıp sattım.
Emlak danışmanlığı yaptım. Sonra vale, otoparkta vale, araç park etme işi yaptım. Başka network marketing işi yaptım. Fitoterapi ürünleri üzerine. Tabii bunlar da hayatımda ayrı bir tecrübe oldu. Öğrendiğim çok şeyler oldu. Öğrenmemiz gereken çok şeyler de varmış. Tabiri caizse bazen hani şöyle düşünüyorum. Biz memurken fanusun içerisinde yaşıyormuşuz. Bazı şeylere çok yabancıymışız. Özellikle bazı sektörlerde para kolay kazanılmıyormuş. Bunu da öğrendik. Geçim sıkıntısı çektim ama zerre kadar rızık endişemiz olmadı. Çünkü şuna iman etmişiz. Ecel birdir, değişmez. Allah'ın insana ayırmış olduğu rızıkta da artma eksilme olmaz. Kainattaki hiçbir hadise de Allah'ın dilemesinin dışında gerçekleşmez. Onun için endişe etmedim. Ama sıkıntı çektik mi illaki ufak tefek sıkıntılarımız oldu yani.